Daha derse başlamadık bugün. Bu arada herkese günaydın, selamlar. Birazdan derse başlayacağız. Kız, Ralph'ın kolu kopmuş. Niye koptu bu?
Up. It didn't.
Ha. It didn't. Ama burada şey var, kırmızı leke var. Sanki çıkmış yerinden, evet. Bence öyle. Bu diğeri de çıkıyor mu?
It just No.
Diğeri de çıkıyor mu? O zaman demek ki bu çıkmış yerinden. Hadi bakalım. Derse başlayacağız şimdi. Deniz'le bugün.
Right after I kiss you.
<laughs> İyi hadi öp bakalım. Çok fena, aşırı fena. Yani nasıl gönlümü alacağını biliyor. Bir kızdırıyor beni. Bak şu anda ben topluyorum buraları. Çünkü belki 20.000 defa söyledim. Kızım hadi topla şuraları. Kızım hadi topla şuraları falan.
I was thinking maybe I could,
Şimdi de gönlümü alıyor. Hı?
you know,
Ne? O ne?
polish it.
Polish mi? Onunla polish yapamazsın.
What about this?
Bunu da at Deniz. Bunun bir şeysi yok. Bu zaten saçma sapan bir şey.
Okay.
At artık yani. Bak çoğu kopmuş bunların ya. Üzüldüm. Ne kadar iğrenç bir oyuncak bu. Bu filmde Villain.
That's a villain. Wreck-It Ralph.
Kötü insan. Ben hiç hatırlamıyorum bunu.
Oh, he's from a different Wreck-It Ralph.
Aa, ben ikisi... Allah Allah. İkisini de izledik ya. İzlemedik mi ikisini de? Hadi bakalım.
Yeah, get that soup, please.
Bugün planımız yok. Her zamanki gibi bir plan yok. Bu karantinadan beri zaten plan yapamıyoruz. Hiçbir şekilde.
Oh, yeah, this
Ciddi anlamda artık yani boğuluyorum.
go.
Ya rahat rahat alışverişe gitmeyi bile özledim ya. Anlatamam. İşte aslında almam gereken birkaç parça bir şey var kıyafet olarak. Şimdi de indirimler falan var bir sürü ama yani şöyle bilgisayarı elime alıp da bir ne bileyim alışveriş yapasım bile gelmiyor. Bilmiyorum yani. Bir mont almak istiyorum. Hatta Mango'da bir mont beğenmiştim. Dur göstereyim onu bulursam.
And I just want to sleep with you today.
Gel bakalım.
Just sleep all day. I want to sleep all day.
O şeyi bulursam göstereyim. Mont çok hoşuma gitti ama yok yani, kalmamış. Aşırı güzel. Biraz battaniyemsi bir havası var böyle. Yorgan gibi ama bence çok güzel duruyor ya. Çok hoş. Çantasıyla da bence çok uyum sağlamış. Çok beğendim. De Kalmamıştı. Böyle şişme bir mont istiyorum, böyle başka bir renk. Çünkü bende bir tane siyah var sadece. Böyle değişik bir renk, böyle bir renkli bir şeyler olsun istiyorum. Yani artık bu aralar iyice böyle siyah siyah giymeye başladım. Sıkıldım yani. Renkli bir şeyler istiyorum. Renkli seviyorum çünkü. Bulursam şöyle güzel bir şişme mont. Belden bağlamalı istiyorum ama özellikle ki bu sene de moda zaten çok fazla. Hani bulmam daha da kolaylaşacak. Öyle. Hanımefendiye oje sürülecekmiş.
Kuaför.
Ha?
Kuaför.
Tamam, kuaför olalım. Bu arada o acı oje gerçekten işe yaradı. Deniz şey yapmıyor. 2 seferdir tırnaklarını kesebiliyorum Deniz'in.
Hey!
Çok mutluyum.
Over here, mommy.
Ne? Tamam. Bir dakika dur. Bunlar bu arada çocuk ojesi. Normal ojeler gibi değil. Böyle uzayıp gidiyor bunlar. Böyle şey yapabiliyorsunuz. Böyle çekip böyle aynı maskeler gibi, yüz maskeleri gibi onları böyle çıkartabiliyorsunuz. Evet, bekliyorum, gel.
Merhaba.
Merhabalar. Hoş geldiniz efendim. Buyurun oturun şöyle. Ne isterdiniz?
Oje.
Oje. Şu renk olur mu size?
Mm-hmm. And these two, mommy.
Ha, hepsi birden. Nail art istiyorsunuz. Nail art yapamam da şimdilik ayrı ayrı süreyim, olur mu? Tamam. Şununla başlayalım. Getirin elinizi. Sorry. Bir şey olur mu?
Mm-mm.
Tamam. Tamam. Öbür maviyi getirin. Bunları en önce sürmüştüm çünkü artık. Yok oluyor.
Mm.
Evet. Şuraya mı sürmüştüm sonra? Bir dakika. Bu tarafa. Tamam.
Mm. Güzel.
Sevdiniz mi?
Mm-hmm.
Tamam, o zaman 20 lira alayım.
Okay.
Teşekkür ediyorum. Bereket versin. Görüşürüz.
Görüşürüz. And cut.
<laughs> Göster bakayım tırnakları nasıl oldu?
Evet. Oo, çok güzel oldu. Bu arada bunu galiba H&M'den aldım ben. Nereden aldık biz bunu Deniz? Evet, H&M'den almışım. Dur şöyle göstereyim.
Hey, Jen. No!
Evet. Şöyle bir oje seti.
I painted it
Evet, biraz sen boyamışsın bunların üstüne.
<laughs> too much. It looks nice actually. Let me see. 627. And she has to put 29 in there if she's going one by one.
True. Because she's counted until 36, yeah?
Yeah.
Okay. So you just need to write yes in there.
What's easy?
Yeah.
Here.
Yes. You can write yes.
S. Yes.
Tıt tıt tıt. Yanlış.
That's a 2.
Evet, tüy oldu.
No wonder it's so hard.
Diğer tarafa bakıyor. O kadar kalemimiz var Deniz. Sen en küçüğünü kullanıyorsun. Bilmem neden.
I just like it. It's cute.
İlginç.
I think it's growing.
Hı?
It's the same.
Okay. Count forwards and backwards within 50.
Oh, gummy bears! I want to eat them. 5. Next one.
Aferin.
10, 9.
Hı hı.
It's counting down, up and down.
How do you know?
10. Because it's going 10, 9.
I.
Sh, I, N, shine.
Shine.
Shine brightly.
Fabulous.
Aferin sana.
I. Nice smile.
I. Nice smile. We're going to play with them one by one.
Hepsini tek tek oynayacakmışız bugün.
We'll start with the top one.
Ha. Tamam. Hadi bakalım. En sevdiğim oyun. Eşini bul. Hadi bakalım. Kahvem bitti değil mi ya bu arada? Sen çayını bitirdin mi? Kahve yok. Kahve bitti.
Okay. But you don't just put it all over the place. You do it in a row or square.
Kaç taneydi? 48 tane miydi? Bak bakayım kartta kaç yazıyor şey kutuda.
It's about a 4 and an 8. 4, 48.
It's about 48. Aferin. Sen bu şarkıyı biliyor musun? Someday my prince will come.
Someday. Kimin şarkısıydı bu?
Don't even know it.
Hadi bakalım. Başla. Küçükler önce başlıyor.
Can we start row by row? When we finish looking at...
Hayır hayır, öyle değil. İstediğini açabilirsin Deniz. Öyle oyun olmaz. Öyle kural olmaz. Ha, pardon.
Uh-huh, and uh-huh.
<laughs> Pardon, ben niye yapıyorum?
Nope.
Tamam, sıra bende. Bu ve bu diyorum.
No.
Olmadı.
Nope.
Okey. Bu. Aa. Pocahontas görmüş müydük sanki?
Did. Oh yeah!
Şu an dinleniyoruz.
<laughs>
Deniz'i bebekken şöyle uyutuyordum da onu söylüyorum şimdi. <laughs> Şu an bebek taklidi mi yapıyor? Ne yapıyor?
Nope.
Şöyle burnuna çok dokunurdum Deniz'in. Şöyle uyuturdum Deniz'i. Deniz de diyor ki hala işe yarıyor anne. İşe yarıyor mu hala?
Uh-huh.
Ha. Hadi dondurma yedikten sonra ılık bir süt içiyor. Süt dedim ya. Su içiyorsun üzerine. Sonra oyunumuza devam ediyoruz.
Uh-huh.
Tamam. Bugün normalden daha çok ders çalıştık. Hayret. Değil mi?
Mm-hmm.
Hatta sınıftaki programı da biraz geçmişiz. Farkında olmadan. Matematikte ama çok iyi gitti. Ay, üşümeye başladım ya. <coughs> Yerden soğuk geliyor bir yerlerden. Acaba şey mi, baca açık değil ama yine de orada birazcık bir şeyler kalmış olabilir, biliyor musunuz?
Mm-hmm.
Çok fazla koyma anneciğim ama, tamam mı?
Stop in there.
Bence bıçakla koymalıydın.
I like to stop.
<laughs> Şimdi onu tekrar onun içine bir sokacaksın.
Yeah.
<laughs> Allah'ım ya. Çok alemsin Deniz. Ben yemeği yapmaya başlayayım, tamam mı?
Mm-hmm.
O yüzden fazla yememeye çalış. Gerçi daha yemeğe var. Anca öyle. Hop.
Yemeklerim hazır. Burada çorbam var. Niye bu kadar büyük kaba yaptım demeyin. Kabım yoktu yani. Tencerelerin hepsi makinedeydi maalesef ki. O yüzden bunu yapmak zorunda kaldım. Yıkanıyordu o sırada. Burada da pilavım var. Ağzını biraz açık bıraktım çünkü çok fazla böyle yapış yapış gibi oluyordu. Ben de böyle çok sıcakta kalmasın, biraz daha böyle tane tane olsun diye kapağını açtım mecbur. Deneyeyim. Burada da salatam var. Sosunu daha koymadım. Aslında maydanoz olsaydı çok güzel olacaktı ama maydanozum yok maalesef. Bu da böyle oldu. Bunu da bana bıraktın herhalde. Orhan bana tatlı bırakmış. <laughs>
Denizin geldi bana.
Yok, yemeyeceğim ben zaten. Hiç yemedim. Yani bugün gözümün önünde hep Antep fıstıklı şey vardı. Sarma. Ondan sonra şöbiyet vardı. Hiçbirini ağzım bile sürmedim. Ve şu an şu ikinci litrem bu arada. Ardından da alayım. Biraz kalmıştı. 3 litre içemedim.
Gerçi yatmaya daha var. Belki 3 litreye yakın içebilirim. İkinci litrem bitti. Bugün bayağı iyi su içtim ha. Doldum. Azıcık kaldı. Sence içebilir miyim 3 litre her gün Orhan? Orhan!
Ne?
Sen bugün hiç görünmedin. Gel bir selam ver ya.
Selamünaleyküm.
O kadar. Orhan'ın sadece sesini <laughs> duyabilirsiniz. Zaten dün bir önceki vlogda yeterince olduğu için bugün gelme şeysi değil yani. Yüz görümlü istiyor ona. Biz de bu arada yataklara bakıp duruyoruz. Döşek. Döşek mi diyorlar, ne diyorlar ona? İnşallah kısmetse yakında bir yatak alacağız. Artık yatağın değişmesi gerekiyor. Biliyorsunuz çoğu yatağın süresi 5 yıl, 7 yıl arası değişiyor. Bizimki de 5 yıl oldu. Zaten bizimkinin ömrü 5 yıldı değil mi? 5 yıl falan olması lazım. Artık değişme zamanı geldi. 5 yılı da geçti hatta. Değiştirsek iyi olur. Evet. Bugünlük de burada kapatalım. Artık yarın devam ederiz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Başka vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.